Mük parkur oynarım. İroni. Ha şöyle birazcık ileri gidelim. Maşallah çok güzel çıkıyorum. Abi ne oluyor ya? Pişmanlık. Pişmanlıktan pişman oldum burada abi. Mükemmel oynuyorum. Kimse benim gibi oynayamıyor. Şuraya gidiyorum, düşüyorum. Şimdi çok güzel gideceğim. Bakın izleyin beni. Bakın donup kaldım zaten burada, çıkamıyorum da. Ha çıktım sonunda, Allah rahmet eylesin bana. Ha koşuyorum, koştum. Mükemmel gidiyorum şu an, mükemmelim. Harika gidiyorum. Ha çıktım, mükemmel, şu an mükemmel gidiyorum. Tırmanacağım şimdi. Oh mükemmel gidiyorum. Vallahi çok güzel gidiyorum. Hadi burayı da yapabilirsem kendime bir e, sevinç çığlığı atacağım. Hadi gidelim ya, yeter ya. Ya şuradan da hoplarsam olacak. Ha hopladım, yine hopladım. Mükemmel, yine hopladım. Aa yürüyünce geçiliyormuş. Anam ne ol? Ben gerçekten pişman oldum. Gerçekten bir yere, bir yere tırmanıyorum, uçuyorum ya, ne oluyor ya? Benim oyunum ne kadar mükemmel, ne güzel obi oynuyorum. Neyse bay bay.